Arkadaşlar benim Metin Şafak, Metin Luther Şafak kanalına hoş geldiniz. Burada da salak Yunus var. Her neyse arkadaşlar dur lan. Ee...
Yine ben sana salak diyor mu mal?
<laughs> Ben sana salak diyorum vallahi. Evet arkadaşlar intro girsin.
Everybody fucking jump!
Otobüs üstünden bak.
Kim koymuş?
Otobüs otobüs üstünden gelin şimdi size beyler.
Kim koymuş lan? Batır Batır Flip Challenge.
O arkadaşlar bunları nereye götürdüğümü ben bilmiyorum.
Bağır lan biraz bağır.
Bunlar şu an nereye götürdüğümü bilmiyorlar bunlar. Nereye gittiklerini. Gelin beyler şimdi.
Şu otobüse mi bizim korktuğumuz yer?
Bu korktuğumuz değil bak.
Sen...
Korktuklarımız şu karşanlardan vardı. Şu külüstür gibi de bundan üç tane vardı böyle. Ve bu
Oğlum bu çok uzağa çekebiliyor lan. Bu telefon özelliğini daha yeni fark ettim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz yüzde doksan milyon abone olun, abone olun çünkü videolarımı seyredebilirin. Çoktan videoya video atmıyorum. O yüzden bir tane abonem çıkmış.
abi
Çok üzüldüm.
beyler gelin.
Aga bu araba çalışıyorsa binek lan. Aç lan arkayı. Aç lan arkayı. Allah belanı Fethullah.
Arkası açılmıyor.
Çekil.
O zaman önden arkaya gideceğiz.
Onu diyecektim.
Hadi beyler. Ücretleri ödeyin, kim kaplan oldu? Bir kaplan hadi.
Arkadaşlar şu an burası eksi dört derece. Ay hayır lan otuz dört derece eksi dört mü?
Kaptanınızı çekin.
Kaplan! Kaplan şimdi beyler kapı kapanmasın kilitledim galiba.
Sinyal veriyoruz.
Kaplan.
Teybini çal, teybini çalmışlar.
Kaplan vitesini değişeyim ve debriyajı bas kaplan.
Sal.
Kaplan ben değişeceğim.
Sal kardeş.
Allah belanı versin.
El freni indireyim mi?
Oğlum yapma.
El freni indireyim mi? O el freni değil, verecek.
Bu kapı. Hayır bu el freni.
Aa.
Hayır bu kapı olabilir. Aynen.
İndir lan, indir lan.
El freni insene yazar. Tekerleği patlat bunu.
Ha.
Bozuk sal. Hadi kaptan çek. Şimdi boşta deme.
Bu ne? Acil şey mi?
Ama boşta deme. İndir.
Şimdi kaplan bak. Evet arkadaşlar şimdi in bakayım.
Altı vitesli mi lan bu araba?
İnmeyin ya.
Ay in bir göstereceğim şimdi.
Altı bak. Debriyajı yok.
Sürmeyi öğreteceğim.
Debriyajı yok.
Mandallı aynen altı olabilir bak. Bak böyle yapıyor. Ha böyle geriye gidiyor anladım.
Oğlum çok...
Aynen öyle geri ses bak. Gel ay in bir.
Vay be önce alınan ki.
İn bir in. İn bir in.
Arkadaşlar şu an cayır cayır patır patır cayır cayır patır patır katır katır.
İn.
Huh alev alev fayır fayır yanıyorum.
İn.
Yürü, arabada zıplayın, arabada zıplayın. Oğlum hareket ediyor arabada zıplayınca öne. Bir yere hareket ediyor araba.
Ömer gel be.
Dur aga camları açmakla meşgulüm.
Ömer gel be. Araba sürmeyi öğreteceğiz arkadaşlar. Aha bak istemeyin.
Ya lan istemiyorum. Allah belanı.
Alırız.
Hap küfür yok.
Çok sıcak lan.
Allahümme salli ala seyyidina sen anlar mısın? Aha burada bir şey buldum. Korkuyorum oğlum ellemeye burada.
Aha cam kırma şu an.
Oğlum bir koysam.
Bunu adam çok rahat öldürür. Fethullah Ezek ya.
Ömer. Şimdi çek beni bakayım. Gel yanıma otur çek. Ömer. Ömer.
Arkadaşım.
Şimdi arkadaşlar size araba sürmeyi öğreteceğim. Öncelikle bakın arkadaşlar şimdi anahtarı buraya sokuyoruz, çalışıyoruz L P G ile.
Kameraman, sen eski kameramanlardansın, bizi çeksene. Evet arkadaşlar, Yunus Emre'nin kanalını e, kanal koymayı bilmediğim için kanal koymayı biliyorum ama Yunus Emre'nin kanalını görmediği için kanal koyamıyorum. O yüzden
Yunus Emre'yi takip etmeyin. Makro Games.
Ben
hayır edin lan Makro Games kırk beş. Biz kardeşiz.
kardeş kanal.
O beni çekme.
Evet arkadaşlar şimdi e, araba sürmeyi öğreteceğiz. Öncelikle arkadaşlar el frenini indirip debriyajla freni aynı anda basıyoruz, tamam mı?
Amına Vay canına.
Arkadaşlar şimdi buradan geri geri çıkacağımız için mandalı, burada mandal vardır. Her arabada olmaz. Mandalı kaldırıp bunu öne doğru itelim.
Elim çok güzel.
Şimdi arkadaşlar debriyajın ayağımızı çekiyoruz. Araba titremiyor olsun. Gaz annen diye kökleyip debriyajdan ayağımızı tamamen çekiyoruz.
Oğlum bu nasıl?
Araba yaparak geriye doğru gider. Sonra fren basıp araba kayar böyle. Fren pompalayın arkadaşlar. Fren basın diye şöyle. Fren pompalamayın arkadaşlar. Sakın şöyle şöyle yapmayın.
Fethullah sen çekmiyor ki, mal köpekleri çekiyor dışarıda.
Yo, otobüsleri çekiyorum. Dışarıdan çekeyim mi seni?
Kaplan insene bir. İn bacım şimdi arkadaşlar arabamızı tanıtalım size. Beyler inelim.
Ben yemeyeceğim. Klimayı açacağım ben.
Al. Çıkışırız. Şurada Arkadaşlar işte e, Renault Master'ı tanıtıyoruz. Burada vol şeyleri var bak. Vol'u yüksel, vol'u indir. Sessiz al. Burada Source var. Allah belasını versin şey yaptıysa.
Bu cam mı şu an?
Evet arkadaşlar böyle selektör yapıyoruz bak. Bu olmazsa olmaz. Böyle böyle yapınca selektör çekiyor. Böyle yapınca
<laughs> Aga aga. Bastıracağım.
ne? Al gördün gördün.
Aga bu arabayı kimse kullanmıyor değil mi zaten?
Ne? Kimse kullanmıyor. Artık kullanmıyor değil mi?
Amına sikeyim.
Yok.
Elime bir şey girdi. Çok acıttı.
Arkadaşlar viteslerimiz geçmiyor. Şanzıman çalmışlar. <laughs> Arkadaşlar vitesleri çalmışlar yani.
Bu da cam kırma şeyi. Ne zoomluyor lan bu?
Lan nerede çaldın onu? Aga ben de denedim. Sö- sen söylersin ezik bilmiyorum.
Arkadaşlar bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Biz bunu böyle böyle yapınca şu kapı var ya, o kapıyı açıyor normalde.
Aç.
Ya işte açmıyor şimdi bak. Bunu böyle yapınca. Evet arkadaşlar şimdi sinyalimize verip kalkışımızı yapalım. Yanlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar altın gibi viteste yanlayacağım sırf sizin için.
Çok fazla hayal kuruyor.
Ömer sıkıntısını yapmıyoruz Ömer.
Elif'e kaldır da manyak manyak herif. Aa elim sıkıştı, gerizekalı mısın?
Ömer indir Allah belanı versin. Nasıl kökleneceğiz? Ömer bunu gaz pedalı hiç yerinde değil ha. Baksana maksimum bu kadar iniyor bak. Ne? Arkadaşlar bu arada ama gizli yerler var. Bakın şimdi. Ver kamerayı Bilal. Bilal ne lan? Yok.
Bilal lan mal.
Arkadaşlar buraya basma yeri var. Bu ne işe yarıyor bilmiyoruz. Burada camları indirme kaldırma.
Vay canına. O zaman bu ne?
Burada bir tane daha camları indirme kaldırma var. Ömer çekil. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var.
Bu ne lan? Çalalım bunu.
Arkadaşlar bu acil fren arkadaşlar bu.
Dörtlüler.
Bu bu otomatik pilot. Şu an otomatik pilot e, şu an otomatik pilot kapalı.
Abi kalkan tuza bak.
Şimdi arkadaşlar otomatik pilotu açtık.
Koltuklukları bu ne kadar yapıyorsun? Aga bak Ömer.
Arkadaşlar gözlüklükle gözlük var mı? Gözlüklük yokmuş Allah belanı.
Ame bu ne?
Buraya basınca bütün kapılar
Kaç dakika olmuş kameraman?
altı kırk beş.
Bitir lan, iki dakikada diğerden var, pitbull var. Bitir. Hadi bitir.
Evet arkadaşlar bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Koşarsan üstüne atma. Ama sıkmasın.
Selam de. Videodayız mal.
Selam.
Hello my friend.
Niye söylemiyorsun oğlum?
Söyleme. Arkadaşlar şu an yanımızda pitbull var. Bacağımı çekmeyeyim yine. Geçen videoda bacağımı çekmiştim full.
Buradaki kirpikleri biraz daha beyaz ha.
Oğlum çok hızlı nefes alıp veriyor. Havlayacak sanıyorum. Elimi uzatıyorum.
Sonuç. Eğer bir köpek, eğer bir köpek çok fazla hızlı nefes alıp
Aga bu ki.
Oğlum elimi ağzına veriyorum, hiçbir şey yapmıyor.
veriyorsa,
Nasıl bir...
He ne olmuş?
Arkadaşlar hamile.
ya eğer çok fazla nefes alıp veriyorsa, evet.
Yunus Emre hamile mi bu? Hamile misin?
Göbeğine bak.
Oğlum çok korkuyorum. Ha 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 yapıyor.
Sorsana bir.
Oğlum çok büyük ihtimalle hamile. Baksana şunun karnına.
Tombul da olabilir. Ama yani şuraya kadar bakıyoruz. İnce. Aha kalktı.
Kalktı oğlum, hamile, yüzde yüz hamile.
Tamam.
Kırma değil değil mi bu? Pas pitbull.
Al. Aynen.
Burada da golden var.
Ben ne dedim?
Aga baksana.
Sonuç dedim değil mi Ömer?
Hı hı.
Aga şimdi de köpeğim bacağını çekiyor.
Çekilmiş. Oha ağzına su verdi.
Aldı hiç.
Aga bu erkek mi?
Evet. Tweety kızım. Kızım sen çok güzelsin.
Kangal. Kangal erkek mi?
Ne? Kangal.
Arkadaşlar elimi veriyorum şu an yalıyor.
Sarı eskiden iyiydi ya. Sevdirtiyordu da şimdi vahşileşmiş anlaşılan. Bu
Oğlum ben seni hiç çekmiyorum ama biraz çek. Ben hep, hep kendi bacağımı çekiyorum.
o arkadaşlar bu köpek yavruydu.
Bacağım bu.
Ben bunu seviyordum.
Kızım pati ver kızım. Kızım çok korkuyorum senden.
Arkadaşlar bu köpeğin yerine bir tane e, bunun dişisi vardı. O da Golden'dı arkadaşlar.
Feto sen seviyorsun hep beni sevdirtiyorsun. Gaza gel.
Evet arkadaşlar bu da gold, bu da Golden ama bir tane daha Reyn adlı vardı. E, şeydi üç yüz altmış derece kuyruğu dönüyordu.
Oğlum kangal çok kötü bakıyor.
Ee, ama Reyna'ydı işte gitti. Onun yerine erkek versiyonu geldi. Tweety Pitbull Tweety vardı.
Aga bu çok sevmekten kulağa yap.
Küçüktü bu.
Ne aga?
Ama büyüdü yine aynı yani. Pitbull'la devam ediyor.
Oğlum hayvan çok güzel lan.
Ee, sarı diye bir tane kangal vardı. Bu kangal e, küçükken kendini sevdirtiyordu.
Ver ben çekeyim seni biraz.
Ama büyüdü, vahşileşti biraz, artık onu sevmemize izin vermiyor.
Hı. Başka?
Buraya da fazla nefesini koymazlar. Artık daha fazla.
Oğlum kangalın yanına gidiyorsun ağzında salya akıyor. Ben çok korkuyorum.
Bu elektrikli istesem verirler mi?
Elektrikli İzzet'in orada değil. İzzet'in orada değil.
Elektrikli mi? Hangi?
Bizim hayır olamaz. Nereden biliyor?
Olsaydı söylerdim biliyor musun?
O alacağım alacağım falan diyor. Nereden biliyor?
Anladın? Olsa bile burada durmaz. Çoktan şeydeydi.
Onu fark.
Evet.
O Tweety. Gel aga. Size o istediğin dediğin yere götüreyim. Gelin.
Aga buradan değil oradan değil.
Gel. Gel. Gel.
Buradan.
Aa, sarı varmış orada. Haberim yok.
İşte ondan diyorum.
Ben nereden bileyim ben? Uyarsana.
Bak gel buradan bence diyorum sen. Şey diyorsun. Evet arkadaşlar. Vara vara. Helal helal helal. Reyna ne olmuş aga? Ölmüş mü?
Ne?
Reyna ne olmuş?
Reyna'nın da kuyruğu kopmuştu en son.
Arkadaşlar şu an biz videoyu kapatıyoruz. Ben intro girsin diye bir giriş yapacağım şimdi. Ama introyu silmediysem. Aga.
Evet arkadaşlar şimdi intro Ömer'e girsin. Dur dur.
Aa.